Herkese merhaba. Öncelikle kanala abone olup videoları beğenen herkese çok teşekkürler. Dün Latoken'in nydronia diye bir airdrop'u olmuştu. Videosunu çektim. İyi ki de hızlı bir şekilde hemen videosunu çekmişim. Çünkü ben videoyu yayınladıktan üç saat sonra airdrop bitti. O kadar hızlı bir şekilde bitmesinin sebebi de e, önceki videolarda da bahsetmiştim. Normalde Latoken airdrop yaptığı zaman bize belli bir süre veriyordu. Bir hafta, iki hafta ama artık süre vermek yerine belli bir airdrop e, coin'i oluyor kenarda. Atıyorum mesela on bin tane coin dağıtacağım diyor veya token dağıtacağım diyor. Ve kaç kişi katılırsa katılma hızına göre o hızda daha çabuk airdroplar tükenebiliyor. O sebepten de hemen e, yeni bir airdrop çıktı. Hatta daha Twitter sayfalarında bile paylaşmadılar. Hemen bunun da bir videosunu çekeyim dedim. E, bu tarz durumlarda daha hızlı haberdar olmak için de açıklama kısmından Kripto Zamanı Telegram kanalına katılabilirsiniz. E, yapmamız gereken şeyler her Latoken airdrop'unda olduğu gibi ilk başta Latoken borsasına kayıt olmamız, daha sonra kimlik onayı yapmamız ve en sonunda airdrop botuna katılıp sosyal medya görevlerini tamamlamamız. E, bu ödüller de etkinlik bittikten sonra, airdrop bittikten sonraki bir ay içerisinde direkt Latoken cüzdanınıza yollanıyor. Evet, e, en sonda bu kısımdaki airdrop botu diye ben zaten bu videonun da açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu bota tıkladığımız zaman bizi direkt görevler kısmına atacak. Şöyle size teker teker göstermem gerekirse de ilk başta bizden şöyle aşağı inelim. Bir tane Twitter postu paylaşmamızı isteyecek. Buraya tıklayıp Twitter postunu paylaşacağız. Ondan sonra bizden Telegram kanalına katılmamızı isteyecek. Onu da yapacağız. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman e, Telegram görevinden sonra Twitter hesabı takip et görevi, e, Facebook'tan beğeni görevi tarzında başka sosyal medya görevleri var. En son e, görevler olarak da tekrardan e, Instagram'dan sayfalarını takip etmemizi istemiş ve tekrardan da Latoken'in kendi e, Telegram kanalına ve Latoken'in kendi Twitter ve Facebook hesabını tekrardan takip etmemizi istemiş. Bunları da yaptıktan sonra bizden isterseniz bu token'dan satın alarak daha fazla ödül kazanabilirsiniz diyor. Ama satın alma görevini yapmak zorunda değilsiniz. Ben de yapmadım. E, satın alma görevini yapmayınca da biz zaten buradan otuz gibi otuz miktarında bir ödül kazanmış olacağız coin'den. E, bu görevleri tabii e, yaparken biz direkt e, tıklıyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse Facebook'u beğen diyor. Buraya tıklıyorsunuz, aç diyorsunuz ve direkt sizi Facebook sayfalarına yapmamız istediği görevin sayfasına yönlendiriyor. Buradan da direkt ben zaten beğenmişim Latoken'i. Hatta şöyle bakalım, takip de ediyorum. Bu şekilde görevi yapıyoruz. Ama e, ilk başta bota daha ilk kez girdiğiniz zaman sizden mesela e, hangi Facebook adresini kullandığınız için mesela Facebook linki isteyecek. Aynı şekilde Twitter hesabınızın username'ini, Telegram kullanıcı adınızın username'i vesaire bunları isteyecek. Bunları da anlattığım Latoken'in ilk videosunu ben bu videonun son, e, son kısmına eklerim. E, eğer e, oradan da isterseniz bakabilirsiniz, nasıl olduğuyla alakalı bilgi almış olursunuz. Aynı şekilde Latoken borsasına kayıt, kimlik onayı, onları da daha detaylı o videoda anlatmıştım. Dinleyip vakit ayırdığınız için de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.